Arkadaşlar selam. Bu videomuz özel. LoL'e RP yatırdım ve 250 liraya bu kostümü açıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Yazgıyazan Nasus karşınızda. Bizim karşımızda da şöyle bir Kled var. Bakalım abi. Ustalık puanı gözükmüyor. Riot harika bir kostüm yapmış. Bugün sizlerle beraber deneyeceğiz. Dokum hazır. 4 potla başlayalım. Bizim takım bu şekilde. Rakip takım bu şekilde. Ustalık 75, Elmas 1 7, Ustalık 2, Elmas 1 65, Ustalık 235. Hazırsanız beraber kostümün animasyonlarına bakalım. Base atışı böyle. Böyle bir meditasyon moduna geçiyor. Sonra bir ışık geliyor. Işığı kovalıyorsun. Zınk yere koyuyor. Base'ini atıyor. Oo, oo. Oo. Çok güzel bölüm yaşadı. Kled'imiz de bir asist aldı. Şimdi o Pyke bir turda top lane'e gelmez mi? Arkadaşlar E'mi açsam Q'mu açsam bilemedim. Her ikisi de olabilir aslında da. Böyle Q'muzu açalım. Q'muzun ışıklı halini gördünüz. Düz duruş animasyonları vesaire hepsini göstereceğim bugün. Normalde LoL'e gerçekten para yatırmıyorum. Uzun zamandır yatırmıyorum. Neredeyse 3 yıl olmuştur. Instagram'a dedim ki bana bu kostümü alacak var mı? Kimse almadı. Ben dedim kendim açmalıyım. Her şey Nasus için kardeşim. Bu kanalı Nasus bu hale getirdi. Karakter geleceğimizi şekillendirdi. Ona yatırım yapmayacağız da kime yapacağız değil mi? Ve bir yavaşlatalım. W animasyonumuzu gördünüz. Üzerinde böyle bir... Ne deniyor abi buna? Altıgen mi oluyor? Tam anlayamadım. Q'ya bir tane daha verdim. E'si çok güzel. E'sini de göstereceğim birazdan. Öyle bir E. Kemik zırhını aldık. E'nin animasyonunu görüyorsunuz. Işıklı mışıklı. Kartuşun yerini gördük. Potumuzu basalım. O da bastı. Da belki ikinci potu bile basabilirim şu an. Mana akış gelsin diye attım. 20 mana daha geldi. Şu an bir yandan da lane'i dondurmak istiyor. Eşekten düşürebilecek miyiz? Şu an kartuşun yerini görüyoruz ya. O yüzden rahat oynayacağım canlar. Potumuzu basalım.
Ölüm onları bekliyor.
O wave'i zor kesersin ya. 31 milyonu 21 milyon. Şöyle ürünleri de göstereyim arkadaşlar. Klasik dizginsiz büyük kitabıyla oynuyorum zaten. Sizlerden bir ricam var. Bu aralar kanala like gelmiyor. Beğeni atın, yorum atın, hype puan atın. Abone değilseniz abone olun. Öyle elimizi attık. Kemik zırhını aldım. Level 6 olunca zaten rahatlayacağız bir. Abi ne kadar çok ping atıyorsunuz ya. Ben şöyle bir takımı susturayım. Sustur team yazarsanız da takımı susturabiliyorsunuz. Ignite aldık. Dakika 6'ya geldi. Hemen oradan çektik. Bir şey deneyeceğim. Abo.
Sabrımı zorla.
İmha ettik. Arkadaşlar acaba direkt şey mi rushlasak? Eşyanın ismini unuttum şu an. Hatırlatın bana bir. Donmuş yürek. Seni aldık. Seni aldık. Totem aldık, ilerliyoruz. Üzerimize atlarsa vuracağız kafasına.
Yok ol. Bazı ruhların kaderi
Şimdi sen benim base attığımı sanıyorsun. Ben base atmadım. Beceri karışımı da geldi. W bir tane daha verdim.
İmparatorlukların kaderi iki dudağın arasında.
Word olmadı ya. Kule agrosundan niye çıkamadım? Buradan donmuş yürek, uzak görüş. 0-4, 2-3, 2-7 bot lane'imiz var. Buradan bir teleport. Gayet erkenden bastım.
Bazı şeyler gömülü kalmalı. Belki de Shurima'nın yıkılmasında
Arkadaşlar nasıl sizce?
yok.
Oha nasıl yani? Bizim Kled'i kestiğimizden adam daha hızlı rakipleri kesiyor ya.
Yakında hiçbir şey kalmayacak.
Şu hareketleri gold adam yapmaz ya.
Shurima'nın hayatın ötesine
<laughs> Böyle çarın anasını bileyim diyor. Yetenek hızımız da geldi. Verdik görevimizi. Adam kulemizi söktü götürdü ya. Olur öyle. Oğlum gece gece nasıl aşağılık insanlar geliyor. Ölmeyin lan artık. Kate'in ölüşü izleyin map'ten.
Ruhun bir
Kule yapma ama ya.
Ölüm onları bekliyor. Toprak ol. Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın. Bunun da sonu gelecek.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Takımından biri öldü. Buraya kadar. Takımından biri katledildi.
Ölümsüzlük var. Sabrımı zorla.
Kule altı durmayı beceremeyen o evladı yüzünden verdiğimiz oyuna bak diyor. Oha, halen mi onun için savaş bölüyorsunuz? Hadi aleti basalım.
Uzun, ince bir yoldayım. Ölüm taşın bir parçası. İmparatorlukların kaderi
Kım ejdere oynayın. Lan potumuzu alalım. Tapa bir teleport.
Bazı şeyler gömülü kalır.
Aynen kanka.
Aynen kanka. Arkadaşlar 50 altınımızı aldı. Bir güzel maçımızı taşıdık. Like'ını atıyorsun. Abone değilsen abone oluyorsun. Hype puanını bekliyorum. Yazgı bozan, yazgıyazan nasus. Nasus ile start kazandık. Artı 26 RP geldi. 11.52. 15.500 altının oyundaki en yüksek ikinci altın bizde. 22 defa ölen bir bot lane'imiz vardı. Ormancımız güzel oynadı. İyi bir build yapmış. Hasar tablosuna geldiğimizde de 33.000'le koskocaman bir yükselene ve güzel diktik. Benimle gurur duyuyor musunuz sayın izleyenler? Kuleleri toplama hasarda. Oy, şunun güzelliğine bir bakar mısınız? 16.800 like. Koskocaman bir yükselene ve güzel diktik. İki maç sonra Master'ız. Desteklerinizi bekliyorum, tekrardan söyleyeyim. Ufaktan videoyu bitireceğim. Kendinize mükemmel bakın. Sağ kaçar. Hoşçakalın. Bye bye.